Yaşayamam sensiz. Yolun sonuna geldik. Bir adım ötesi uçurum. Sensiz yaşayamayacağım için çok cesurum. Peşimden geleceksen ilk adım benim olsun. Benimle gel, bizi başkaları değil, Azrail bulsun. Eğer bu kırık kalple geri dönersen, teselli ararsın yoluna çıkan herkesten. Ve aşk beklersin sana en yakın kişiden. Ya benimle kal ya da gel benimle. Artık sözlerin faydası olmadığı bir yerdeyiz. Sözler bitti artık. Mecburen vedalaşıp gideceğiz. Her şey buraya kadarmış. Bundan sonrasını bilemeyiz. Seni bilmem ama benimkisi belli. Yaşayamam, yaşayamam sensiz. Bu nasıl bir veda? Ağlıyoruz çocuklar gibi. Keşke gözyaşlarım da çocuksu hislerle dökülseydi. Elinden alınmış bir oyuncak veya bir oyun için ya da çocuk olup hiç aklıma bile gelmeseydin. Ya da çocuk olup hiç aklıma bile gelmeseydin. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız. CanBesteKaR, Aziz Can. Şiirler mavili gökyüzünde.